1688 yılında Belgrad Kalesi, ölümcül bir kuşatma altındaydı. Avusturya ordusu, 50 bin askeriyle kaleyi çevrelemiş, Osmanlı birliklerinin direnişini yok etmek niyetindeydi. Bu esnada, kaderin cilvesi olarak Yahya Çavuş kalenin dışına 8 fedaisiyle birlikte çıkmaya karar verir. Yahya Çavuş, yanındaki 8 fedai ile birlikte, kaleyi teslim etmemek için geri adım atmamaya kararlıydı. Ölümüne son bir hücuma kalkmaya karar verdiklerinde, her şeyi göze almıştılar. Gece yarısında, cesaretin simgesi olan bu 9 kahraman, kalenin ağır surlarını aşarak karanlıkta düşmana doğru ilerledi. Kılıçları adeta şimşek gibi çakarken, her birinin karşısına gelen onarlı yirmişerli düşmanı alt etmek üzere, destansı bir mücadeleye başladılar. Mücadele doruk noktasına ulaştığında, Yahya Çavuş'un kılıcı, düşman askerinin elinde tuttuğu sancağını parçaladı. Mücadelenin sonunda Avusturya ordusu, zaferinin bedelini, 600 askerini kaybederek ödemişti. 9 yiğit, kahramanlıklarıyla tarihe altın harflerle kazınırken, birer birer kanlı toprağa düşmüştü. Şafak söktüğünde, Tuna'nın suları kırmızıya boyanmış, kalenin düşüşüyle birlikte Osmanlı'nın bu yenilgisi, 9 kahramanın verdiği amansız mücadelesiyle destanlaşmıştı. 9 kahramanın, 600 düşmana karşı verdiği bu mücadele, sonsuza dek unutulmayacak. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.